Merhaba. Kent ekranıyla kuruluşta buluştuğumuzda bana düşen medya yazıları, medya eleştirileri yazmaktı. Necefsiz Maşrapa fikri, köşesi böyle doğdu. Ama site açıldığında Kent Ekranı nasıl bir Babil Kulesi ise ben de siteye katkılarımda kendi Babil Kulemi oluşturmaya başladım. Yani korona haber ve yazılarından kentlerin ağaçlandırılmasına ilişkin haber ve yazılara, Ayasofya çağrışımlarına, salgın günlerinde mecburen kendine yeterlilikte ilkel günlere dönme hallerimize kadar pek çok konuda kalem oynattım. Tabii ki Necefsiz Maşrapa'ya devam ediyoruz. Son yazı, haberciliğin temeli muhabirliğin sektörde giderek seyrelmeye başlamasıyla ilgili. Yakında Kent Ekranı'nın YouTube kanalı faaliyete geçecek. Burada bendeniz dahil pek çoğumuzun ekranlarda kendileriyle özdeşleşmiş programları yeniden kurmayı, yayımlamayı planlıyoruz. Şimdiden ön sıralarda yer kapmak için abone olmanızı tavsiye ediyoruz.